Herkese merhaba. YouTube kanalımla alakalı çok gizli, çok özel bir bilgi vereceğim. O kadar gizli ve o kadar özel ki YouTube bu özelliği birçok kanala sundu aslında. Bilmiyorum dikkatinizi çekti mi, bir süredir kanalın ana sayfasında abone ol butonunun hemen yanına yeni bir şey eklendi. Türkçe katıl yazıyor. Peki bu ne anlama geliyor? Nasıl katılacağız? Yani kısaca şunu söyleyebiliriz. Artık herkes kendi medyasını kendisi kurabiliyor. Artık herkes özgür bir şekilde istediği yayını, yayıncıyı destekleyebiliyor, takip edebiliyor, önerebiliyor. Sizler bu kanala abonesiniz ya da abone olmayı düşünüyorsunuz. Bu videoyu izliyorsanız ki inşallah abone olursunuz. Ve işte ben de kendi YouTube kanalımda özellikle son bir yıldır sizin de bildiğiniz gibi olabildiğince sürekli ve daha kaliteli, daha iyi şekilde videolar hazırlamaya çalışıyorum ve bunu tek başıma yapıyorum. Ha, bu bir maharet değil. Birçok insan bunu tek başına yapıyor. Ama artık günümüzde siz beğendiğiniz bir yayın, beğendiğiniz bir yayıncı varsa, bir kanal varsa, beğendiğiniz videolar varsa bunu destekleyebiliyorsunuz. İşte YouTube'un abone ol butonunun hemen yanına eklediği katıl seçeneği tam da bunu ifade ediyor. Abone olmak başka bir şey, üye olmak başka bir şey. Peki ne anlama geliyor bu? Şu anlama geliyor. Devam et. Aynen böyle devam et. Hatta aynen devam etme. Daha iyisini yap. Ben de sana bu konuda destek olayım demek. Yani üye olurken maddi destek veriyorsunuz bana ya da beğendiğiniz başka yayıncılara, başka arkadaşlara. Tamamen özgürsünüz. İyi de hocam ne kadar bunun ücreti? Yani ben tamamen sembolik rakamlar belirledim. Çünkü amaç burada para kazanmaktan da öte ne kadar çok insanın sizi desteklediğini. Yani atmosfere gönderdiğiniz, okyanusa saldığınız o ses ne kadar çok insana ulaşıyor ve ne kadar çok insan sizin yaptığınız işleri destekliyor. İyi de hocam buna üye olduğumuz zaman ömrümüz boyunca, hayır, ömrünüz boyunca değil, İstediğiniz zaman bu üyeliği terk edebiliyorsunuz. Peki hocam sadece abone olsak, üye olmasak olmuyor mu? Neden olmasın? Abone olmanız bile beni son derece mutlu ediyor. O yüzden sadece abone olarak da kalabilirsiniz. Ama kalın. Bu beni çok sevindiriyor. Peki üye olunca, yani kanala katılınca ne olacak? Başta şunu söyleyeyim. Bir kere artık siz bir medya şirketinin patronu gibi olacaksınız. Ha, yani size ait olmayacak ama siz destekleyicilerinden biri olacaksınız. Yani kanalın patronu ya da daha doğrusu patronlarından birisi siz oluyorsunuz. Ve takdir ettiğiniz sürece, beğendiğiniz sürece desteklemeye devam edebiliyorsunuz. Kanalına üye olduğunuz, patron olduğunuz bir YouTuber'ı, misal beni, bir akrabanızın düğününe çağırıp türkü söylettiremiyorsunuz. Böyle bir patronluk değil. Alo Fatih, Diyemiyorsunuz. Öyle bir şey değil. Ama şunu diyebiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. Bunları bunları yaptığın için seni destekliyorum. Böyle devam edersen ve daha iyisini yaparsan ben buradayım. Devam et. Devam et. Oyna. Güzel oyna, iyi oyna, adil oyna, dürüst oyna. Sizler de isterseniz YouTube'un sunduğu bu yeni özellikten faydalanabilirsiniz. Yani katıl butonuna tıklayarak beni destekleyebilirsiniz. Beni ya da desteklemeye değer bulduğunuz başka insanları. Bu da ne yapar? Bizi daha güçlü yapar. Bizi daha bağımsız yapar. Ama katıl butonuna tıklamazsanız ne olur? Hiçbir şey olmaz. Canınız sağ olsun. Videoları izleyin, kanala abone olun, arada bir like yapın, bir iki yorum yazın. Yeter. Yeter, daha ne isteriz yani? Bu dünyada insan özgür bir şekilde yaşamaktan, özgür bir şekilde konuşmaktan, özgür bir şekilde anlatmaktan, anlaşılmaktan daha başka ne ister? Teşekkür ederim takip ettiğiniz için ve takip etmeye devam edeceğiniz için. Görüşürüz.